Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ekşili kabak yapacağız. Hemen kabağımı ortadan ikiye bölerek işe başlıyorum. Kabaklarımı şu şekilde verev olacak şekilde doğruyorum. Sonrasında ortadan ikiye bu şekilde bölüyorum. Kabaklarımı bu şekilde doğrayacağım. Evet arkadaşlar, iki tane kabağım vardı. İkisini de verev şekilde doğradım. Şimdi bir adet kapya biberim var. Onu da yine verev olacak şekilde şu şekilde doğrayacağım. Evet arkadaşlar, kapya biberlerimiz de tamam. Bir adet kapya biber kullandım. yedi sekiz diş kadar da sarımsağım var. Sarımsağı çok küçültmeyeceğim. Bir sarımsağı yedi sekiz parça şöyle böl-, bölersem yeterli bence. Biraz büyük kullanalım sarımsakları. Evet arkadaşlar, sarımsaklarımızı bu şekilde büyük olacak şekilde doğradık. Şimdi hemen yapım aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, çeyrek bardak sıvı yağımı tavama koydum. Ocağımın altını yaktım. Yağ ısındıktan sonra kabakları atacağım. on beş yirmi saniye kadar ısınması yeterli. Evet, şöyle yavaş yavaş kabakları atıyorum. Biberlerimi de atıyorum.
Şöyle sarımsağımı da üzerine atıyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Evet, bir çay kaşığı da tuzumuz var. Tuz atıyorum. Bu şekilde üç dört dakika karıştıracağız. Sonrasında tavanın kapağını kapatacağız. üç dört dakika bu şekilde orta ateşte karıştırın arkadaşlar. Evet, üç dört dakika kadar karıştırdık güzelce. Zaten kabaklarımız da soğudu. Şimdi kapağını kapatacağız. Kabaklar pişene kadar ara sıra karışmayı, karıştırmayı ihmal etmeden pişireceğiz. Evet arkadaşlar, on dakikada böyle ağzı kapalı şekilde kısık ateşte kabağımız pişti. Evet, pişmiş. Toplamda on beş dakikada pişmiş oldu. Şimdi bir tabağa alacağım ve soğumasını, biraz ılımasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, kabaklarımız ılıdı. Üzerine şöyle limon suyum var. iki tatlı kaşığı kadar şu şekilde limon suyu döküyorum. Şöyle maydanoz ekliyorum. Dereotu da kullanabilirsiniz siz. Benim dereotum yoktu. Maydanoz ekledim. Dereotu da çok yakışıyor. İster maydanoz, ister dereotu. İsterseniz de ikisini birden kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kabak sevmeyenlerin bile yiyebileceği bir yemek bence bu. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.